Balkanlara hitap ediyoruz. Biz Balkan türkülerini biliyoruz. Ama bunun yanında da hiç ayrık da etmiyoruz yani. Bizde ayrım diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Ne demiş Fatih Sultan Mehmet? İnsanlara dinin ve namazın var mı, oruç tutuyor musun vesaire gibi Allah'ın soracağı soruları sormayacaksın demiş. İnsanlara aç mısın, neye ihtiyacın var, bir sorunun var mı gibi kulun kula soracağı sorular soracaksın demiş. O yüzden biz de bütün hepinizi de bizim gözümüzde, yüreğimizde hepiniz birsiniz. Onu da bilin arkadaşlar.
Kütahyanın pınarları akışır, devriyeler kol kol olmuş bakışır. Devriyeler kol kol olmuş bakışır. Asılıya çuha gömlek yakışır. Aman aman beyim, öyle de böyle olur mu? Ah ben ölürsem dünya sana kalır mı? Aman aman beyim, öyle de böyle olur mu? Ah ben ölürsem dünya sana kalır mı?
Salım gelin musallaya dayandı. Kar beyaz vehbim al kanlara boyandı. Kar beyaz vehbim al kanlara boyandı. Seni vuran zalim nasıl dayandı? Aman aman vehbim öyle de böyle olur mu? Ah ben ölürsem dünya sana kalır mı? Aman aman Rabbim öyle de böyle olur mu? Ah ben ölürsem dünya sana kalır mı?